Neresi? Adam buraya konum girmiş ya. Nerede ki acaba? Katmat da yazmamış, bir arayayım şunu.
Yok.
Abi selamünaleyküm. Trendyol'dan arıyorum da ben geldim, tam konumdayım, göremedim seni.
Beyaz minibüsü görüyor musun solunda?
Aynen gördüm abi.
Onun karşısındaki ağaca gel.
Ağaca derken abi.
Sen ağaca doğru gel.
Geliyorum abi, bir saniye. Kapatma abi istersen. Ha, kapattı lan. Ağaçta ne var? Aleyküm selam abi. <laughs> Orada ne yapıyorsun ya?
İnsanlardan nefret ediyorum, biliyor musun?
İnsanlardan nefret mi ediyorsun?
Evet.
Nasıl vereceğim abi ben bunu sana?
Çözüm var be.
Allah Allah. Bu nasıl bir şeye denk geldim ya? <laughs> Gönder abi. Hop, yakaladım. Bağlıyorum abi, bir dakika. Biraz daha. Abi bir saniye. Oldu.
Hadi Allah'ım.
Eyvallah abim, görüşürüz. Dikkat et kendine. <laughs> Bu nasıl bir şeydi ya? <laughs>